Taşınmadan önce çelik kapımızın rengi bu şekildeydi. Çok koyuydu. Yani siyah değil ama koyu kahverengiydi. Bina sakinlerin hepsinin çelik kapısı bu renk ama ben bu şekilde kullanmak istemedim. Ee, çelik kapımızı biz be- beyaza boyattık. Ama zaman geçtikten sonra kendi rengine dönmeye başladı. Beyaz boyalar döküldü. Artık görüntü rahatsız etmeye başladı. Dedim ben tekrardan aynı rengini boyayayım. En azından bu görüntüden kurtulalım. Zaten tek kat sürmeme rağmen hemen lekeler kapandı bak. Nasıl rahatlama geldi. Yani günün sonunda daha temiz bir görüntü olacak. Biz bu eve taşındıktan sonra, bu evi aldıktan sonra evde zaten değiştirmediğimiz hiçbir şey kalmadı. Her yeri değiştirdik. Eşimle o kadar çok uğraştık ki günün sonunda tabii ki istediğimiz gibi oldu her şey. Yorulduk ama değdi. Bir o kadar da masraf oldu tabii ki bize. Artık son dokunuşları yapıyorum. Zaten şimdiden bile parlıyor, tertemiz oldu. Günün sonunda iki kapıyı beyaza boyamışız. Çünkü koyu kahverengi gerçekten çok kötü duruyordu. Mesela bu da son hali. O kadar temiz duruyor ki yani evi de aydınlık gösteriyor. Diğer rengi çok kötüydü. Yani çok kasvetli gösteriyordu ortamı. Son olarak da böyle bir fiyonk almıştım. Pijamalarım da bu arada uyum sağlamış. Bu da çok tatlı oldu. Bu köşeye ben bayıldım gerçekten. Renkler olsun, görüntüsü olsun çok hoşuma gitti. Bugünü de bu şekilde bitirdik.